Paralara bakınca hepsini koyuyoruz.
Onay alsak bile ancak olur girmemiz. Tamam. Kulak burun boğazda yabancı cisimler genellikle poliklinik şartlarında ama bazen de acil şartlarda değerlendirdiğimiz olgulardır. Bunlar genellikle çocuklarda 6 ay, 5 yaş arası çocuklarda daha fazla görürüz ama erişkin hastalarda da görme sıklığımız mümkündür. Bunlar 4 grupta değerlendirilebilir. Dış kulak yolu, burun, soluk hava yolu ve yemek borusu olmak üzere. Dış kulak yolundaki yabancı cisimler erişkinlerde genellikle kulak temizleme amaçlı pamuklu çubukların pamuğunun kulak yolunda kalması ile oluşur. Bunları poliklinik şartlarında forceps dediğimiz aletlerle tutup çeker çıkartırız. Onun dışında dış kulak yoluna çeşitli böceklerden meyve çekirdeklerine, silgilerden oyuncak parçalarına kadar birçok şeyi çocuklar kaçırabilirler. Bu sağ el kullanmadan dolayı genellikle sağ kulakta olmakta. İşitme kaybı, böcek kaçtıysa hassasiyet, ağrı yaratabilmektedir. Bir kısmı fark edilemeyebilir. Kulak akıntısı, kulak ağrısı yaptığı zaman hasta doktora, annesi ve babası tarafından getirilmektedir. Bunlar eğer fark edildiği zaman, kaçtığı fark edildiği zaman hiç ellenmemesini öneriyoruz. Çünkü bunları dışarı çıkartmak için ellediğimiz takdirde daha dış kulak yolunun derinine doğru, kulak zarına doğru itmek ve dolayısıyla kulak zarına zarar vermek, buradan da orta kulakta problem yaratmak mümkün olmakta. Böyle bir durumda hemen hastayı, çocuğumuzu bir kulak burun boğaz uzmana getirmekte yarar var.
Burada demiştiniz.
1985'lerden başlamış, yaklaşık 25-30 senelik bir sergi bu.
Özel hastalar falan hani ilgi gösteriyor mu? Merak ediyor mu?
Tabii burada çok ilgi gösteriyor. Bayağı servisimizde gelen giden refakatçılar olsun, hastalarımız olsun bu konuda bizden bilgi alıyorlar. Aslında bunun iyi tarafı da burada yatan hastalarımızın bir bakıma farkındalıklarını arttırmış oluyoruz ve çocuklarına gerekli olan dikkati vermelerini sağlamış oluyoruz. Bunun hayati önemi olduğunu hatta şöyle bir örnekte de yapabiliriz. Bugün sabah internet sitesinde, gazetenin birisinin internet sitesinde kabak çekirdeği yüzünden hayatı mahvoldu diye bir haber geçmiş. Sanırım Mersin'de 3 yaşında bir çocuk oyun oynarken kabak çekirdeğini yemeye çalışıyor. Çekirdek boğazına kaçıyor. Anneannesi çıkartmaya çalışırken daha kötü oluyor ve beyin ölümü gerçekleşmiş sanırım. Dolayısıyla bu önemli bir olay. Özellikle hava yoluna, soluk yoluna, çünkü çocukların soluk yolu, hava yolu dar olduğu için ve yutma koordinasyonları büyükler kadar net olmadığı için özellikle çok dikkat etmekte yarar var.
1980'de başladık dedi. 95'e kadar yaptık dedi ya.